Polis damladı beyler.
Nereden çıktı lan şimdi bunlar?
Adam öldü gitti. Daha neyin peşindeler bunlar?
Olay burada mı oldu?
Yani Ercan kaçmaya çalışırken buraya kadar kovalamışlar.
Hmm, şu tiplerde bir yamukluk var. Alakaları olabilir. Ben bir bakayım.
Gel biz de gidelim.
Buyurun.
Asayiş şubeden geliyoruz. Kızınızla konuşmamız lazım.
Ne konuşacaksınız?
Yaşananlar hakkında.
Merak etmeyin. Birkaç soru soracağız. Konuşmak istemezse zaten zorlama olmayacak.
Ne konuşacaksınız kardeşim? Adi sapık cezasını çekti. Daha ne istiyorsunuz?
Öğrenmek istediğimiz şeyler var.
Tacizci bir adam için mi geldiniz buraya? Onu mu aklayacaksınız?
Bizim kimseyi akladığımız yok. Sadece konuşacağız. Lütfen zorluk çıkartmayın.
Babası olarak ben izin vermiyorum. Var mı itirazınız?
Peki, öyle olsun.
Görüyorsun değil mi? Geç lan şöyle. Görüyor musun başımıza ne işler açtığını?
Tamam sakin ol, gittiler işte.
Bacak kadar boyunla. Ne hallere soktun lan bizi?
Baba ben bir şey yapmadım.
Sus konuşma, elimden bir kaza çıkacak şimdi ha.
Ne oldu?
İzin vermedi konuşmamıza.
Hmm.
Siz ne dersiniz bilmiyorum ama babası hiç güven vermedi komiserim. Gizledikleri bir şey olabilir.
Aynı fikirdeyim ben de.
Şunlara bir soralım bakalım. Belki anlatacakları vardır. Beyler, şeytanınız bol olsun. Bir anlatın bakalım geçen gün ne oldu burada?
Ercan öldürülürken buradaydınız değil mi?
Ben bir şey yapmadım. Hatta ayırmaya bile çalıştım.
Ben de yapmadım komiserim. Hak etti ama.
Neyi hak etti? Çocuğu taciz ederken gördün mü?
Görmedim ama kızın bağırdığını duydum. Ercan da yanındaydı.
Görmedim diyorsun ama yanındaydı diyorsun. Her biriniz ayrı telden çalıyorsunuz. Nasıl olacak bu iş?
Sen gördün mü?
Ben bir şey görmedim. Ben de sizi anlamadım komiserim. Adam sapık. Neyi daha sorguluyorsunuz?
Sapık olsun ya da olmasın burada adamı bıçakladılar. Yetmedi linç ettiler. Bunun adı da cinayet. O yüzden de hepiniz şüphelisiniz.
Kimlikleri bir çıkartın bakayım şunlara. Çıkar çıkar çıkar.
İsmail.
Buyur komşu, ne vardı?
Yarın benim dükkana mal gelecek. Erken gelirsen dubaları bırakır mısın?
Tamam, ben hallederim.
Eyvallah. Hadi görüşürüz.
İsmail.
Buyurun.
Şimdi bize bir asıl söylemek istediklerini anlat bakalım.
Söyleyecek bir şeyim yok demiştim.
Bize yalan söylediğini anladık İsmail. Uzatma, konuya gir.
Sen Ercan'ı tanıyor musun?
Tanıyorum, müşterim.
Peki linç olayından önce senin dükkanına gelmiş, doğru mu?
Evet, doğru komiserim.
İsmail abi zencefili verdin mi?
Hı hı.
Zeytinler de güzelmiş ha.
Siparişlerinin hepsi bu.
Tamam abi. Bir ses geliyor.
Ya bırak Ercan, bize ne ya?
Abi komşumuz burada, bir bakayım ya.
Zencefil almaya gelmişti. Sohbet ederken bir anda çığlıklar duyduk işte. Yazık kız, çok korkmuştu belli ki. Avaz avaz bağırıyordu. Ercan hemen koşarak çıktı dükkandan.
Peşinden gitmedin mi?
Gitmedim komiserim. Ama bildiğim bir şey varsa Ercan yapmadı.
Peki. Bade'yi kim taciz ettiyse bir tek Ercan gördü yani.
Orada ne oldu da Ercan'ı tacizci diye linç ettiler?
Bilmiyorum komiserim. Bir anda ortalık karıştı zaten. Bir baktım Ercan'ı dövüyorlar. Yapmayın etmeyin diye araya girdim ama gücüm yetmedi.
Köşebaşı tayfası var mıydı bu işin içinde?
Olayı başlatan, Ercan'a bu yaftayı yapıştıran onlar komiserim. Peşinden kovalayıp sokağa kadar girdiler.
Peki sen kimin bıçakladığını görmedin mi?
Yemin olsun görmedim komiserim. Ama kesin onlardan biri yaptı.
Ya baba nereden çıktı bu memleket işi ya? Ne yapacağız biz orada?
Bize burada ekmek yok kızım. Artık başka bir yerde devam edeceğiz hayata.
Öf baba ya. Okulum var, arkadaşlarım var.
Babanız ne diyorsa o. Hadi geçin arabaya siz.
Siz geçin, geliyorum.
İsmail, karakol polisinden öğrendik. Sana saldırmışlar.
Bana saldırsınlar da ekmek teknemi başıma yıktılar. Onu kaldıramadım.
Kim yaptı? O köşe tayfı mı?
Bilmiyorum. Maske vardı yüzlerinde.
Biliyorsun be İsmail ya. Yokuş yapma.
Bilmiyorum komiserim. Bu saatten sonra hiçbir şey bilmiyorum. Bir kere konuştum, başıma neler geldi.
Sana bu zorbalığı yapanlara karşı durmayacak mısın?
Benim bir ailem var komiserim. Onlardan başka hiçbir şey umurumda değil. Kusura bakmayın.
Bu mahallede ne olup bittiğini hepiniz biliyorsunuz. Bildiğinizi bizden saklamayın ya. İsmail'i kimin dövdüğünü söyleyin hadi.
Bilmiyorum komiserim. Ben gördüm de anlamadım. Hepsinin kafasında maske vardı.
Tamam tamam.
Mesut bunlar burada konuşmazlar. Yani alalım merkeze. Nasıl olsa üç gün gözaltı hakkımız var.
Aynen aynen. Aynen boşa konuşmayalım. Bunlar yetmiş iki saat nezarethanede kalsın, akılları başlarına gelir.
Yani.
Üç gün mü?
Ha.
Komiserim bizim suçumuz ne? Biz bir şey yapmadık ki.
Yani suçluyu korumak da suç. Anladın değil mi? Hadi, hadi Mesut, hadi.
Arda bunları toplayın.
Hadi bakalım.
toplayın, Hadi, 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 hadi.
hadi, hadi. Hadi, Üç gün. Üç gün. Kocaman bir üç gün. Yürü, yürü, yürü.
Hadi.
Hadi abi.
Hadi.
Hadi abi, hadi.
İsmail memlekete dönmüş diyorlar abi. Dayağı yiyen akıllanıyor oğlum.
Artık polis uğramaz buralara.
Uğramayacak. Eğer yine biri öterse cezasını keseriz.
Yanına toplamış gençleri, çete kurmuş.
Mahallede birçok suça karıştıkları söyleniyor. Aralarında sabıkası olanlar da var.
En baştan alacaktık bunları aslında.
Yani geç kalmadık ki. Şimdi alırız.
Mekan burası.
Polis! Kalk ayağa!
Beyler zorluk çıkartmıyorsunuz hadi.
Geç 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 geç. Geç şöyle.
Bir mevzu mu var komiserim, hayırdır?
İzzet sen misin lan?
Emre bir arayın etrafı.
Anlaşıldı.
Benim de. Neyi arıyorsunuz söyleyin verelim hemen.
Toplamışsın çoluğu çocuğu yanına. Çetecilik mi oynuyorsun lan? Ha? Geç lan sen şuraya.
Gel böyle gel.
Arkadaşlık ne zamandan beri çetecilik oldu ya?
Gel.
Bir araya gelip bir adamın dükkanını basıyorsanız, üstüne de adamı dövüyorsanız o zaman işte arkadaşlık değil bu iş çetecilik oluyor.
Bizim bir alakamız yok.
Abi sopayı buldum.
Bu ne lan? Bu ne? Ha? Sopaya vişne suyu mu döktünüz ha? Ne yaptınız?
Boya yaptık komiserim.
Ha.
Karıştırmak için kullandık.
<laughs> Tamam yürü yürü yürü.
Bir de bizi aptal yerine mi koyuyorsun?
Gel lan şunu. Hadi hadi. Yürü lan yürü.
Hadi bakalım hadi.
Geç şöyle yürü.
Boya sürmüş de.
Yürüyün.
Geç.
Devam et.
Boya sürmüş de bilmem neymiş. Salak herif. Anlat bakalım küçük mafya. Niye Ercan'a iftira attınız?
İsmail değil miydi mesele? Ercan'a ne ara geldik?
Hepsi birbiriyle bağlantılı. Her şey de sizin başınızın altından çıkıyor.
O kadar emin olmayın komiserim.
Oğlum bak. Senin koca kafanı var ya alırım duvardan duvara vururum ha. Anladın mı lan beni? Salağa yatma, adam gibi konuş lan.
Ne demin bekliyorsunuz ki? Bizim bir suçumuz yok. Hele benim hiç suçum yok.
Lan İsmail'e niye saldırdınız o zaman? Dur dur dur.
Çıkart şunu.
Amirim, benim kavgayla dövüşle alakam yok. Arkadaşı tanıyordum. O yüzden gittim depoya. Yemek ısmarlayacaklar diye kaldım. Karnım doyacak diye yeminle.
Oğlum sen ne boş bir adamsın lan. On dakikadır ne anlatıyorsun oğlum?
Amirim olanı anlatıyorum.
Aptal herif! Senin çeteyle takıldığını bilmiyor muyuz sanıyorsun? Hayır bir de sabıkan var lan geri zekalı. Beni mi kandıracaksın?
O sabıka eskiden ya.
Ha öyle mi? Gevezeliği bırak da anlat her şeyi. Niye saldırdınız İsmail'e?
Ya ben saldırmadım diyorum. Ercan olayını da bilmiyorum. Tanımıyorum bile adamı.
Anlat lan. Anlat yoksa bu duvara gömerim seni. Anlat lan!
Ne anlatayım? Kurmuşsunuz bir hikaye, ona inanıyorsunuz.
Biz anladık olanı biteni İzzet. Ercan sapık falan değildi. Sapık kimdi biliyor musun? Sen ya da çetenden birisi ya da bir başkası Ercan da onu gördü.
Gördü diye adamı bıçakladınız. Geç otur şuraya geç. Döve döve öldürürüm lan seni.
Güzel senaryo komiserim. Yazın bunu.
Lan hadsiz it. Dayaktan anlamıyorsan başka şekilde konuşuruz seninle. Merak etme.
Konuşalım komiserim. Kanıtınız yoksa boşa konuşursunuz.
Ulan kanıt mı lazım lan sana ha? Kanıt mı lazım?
Mesut, Mesut, Mesut.
Kanıt mı lazım?
Bir dur. İzzet bak. Bak. Biz senin ne işlere bulaştığını biliyoruz. Kanıtı da buluruz merak etme. Duy.
Sağ olun, var olun. Kocamın adını temize çıkardınız ya. Gerçekte kim olduğunu herkes gördü ya. Artık rahat uyuyabilirim.
Katil de gerekli cezayı alacak. İçiniz rahat olsun.
İyi adamdı kardeşim. Böyle ölmesi, böyle öldürülmesi hala ağrıma gidiyor komiserim.
Haklısınız ama kardeşinizle gurur duymalısınız. Küçük bir kızın hayatını kurtardı. Bazıları yapmazdı ama kardeşiniz yaptı.
Keşke yapmasaydı da diyemiyorum ki. Ne diyeyim, toprağı bol olsun.